Evet. Azof Organik'in hazırlayıp sunduğu Haziran ayı tarım bültenine hoş geldiniz. Bugün Özer Akbaşlı bizimle birlikte. Kendisi ve ailesiyle birlikte yaklaşık 400 yıldır fındık işiyle uğraşıyor. Aynı zamanda 12 yıl mı abi? 12 yıl Giresun Ziraat Odası başkanlığını yürüttü. Aynı zamanda Azof'un da danışmanlığını yaptı bu süre zarfında. Haziran ayında fındık çiftçilerinin dikkat etmesi gereken konular nelerdir?
Birincisi, Haziran ayında bahçe altı temizliğinin birincisini yapmak gerekiyor. İkincisi, Mart ayında kullandığımız yazlık gübre diye tabir edilen 26 azot uygulamasını çiftçilerimiz ikiye bölmüşlerse diğer yarısını, organik üreticilerimiz yine organik gübrelerini ikiye bölmüşlerse diğer yarısını bu ay başında, Mayıs sonunda, Haziran başında uygulayabilirler. Üçüncüsü, zararlılarla mücadele konusunda ikiye ayrılıyoruz. Bir, bakteriyel yanıklık, külleme diye halk arasında tabir edilen küllemeye karşı mücadelenin bu dönemde yapılması ve dördüncüsü zararlılarla mücadele. İşte fındık kurdu, kokarca gibi çeşitli zararlılarla mücadeleyi mutlaka bahçelerde zararlı popülasyonunun olup olmadığına bakmak lazım. Dal silkeleyip bir beyaz çarşafın üzerine dökülen zararlının adeti, miktarı, sabah erken saatte bunları yapmalarını öneriyorum. Ve zararlının miktarına göre de organik üreticilerimiz organik mücadeleyi ve konvansiyonel üreticilerimiz de kimyasal mücadeleyi bu dönemde yapabilirler.